Kripto Tracker kanalından merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte airdrop verme ihtimali yüksek olan Sei Network'ta e, Aptos platformunda olduğu gibi ücretsiz bir şekilde N F T mintleyeceğiz. Detaylarından bahsedeceğim sizlere. Bunun yanında Keplr Wallet'la birlikte bu işlemleri yapacağız ve onun kurulumundan da bahsedeceğim sizlere. Onu da öğrenmiş olacağız. Sei Network arkadaşlar airdrop verme ihtimali var. Bildiğiniz üzere Aptos'taki veya diğer platformlarda olduğu gibi yani testnetlerde, devnetlerde e, bu tarz uygulamalar yapıyorlar ve daha sonra airdrop olarak dağıtım yapıyorlar. Binlerce dolar kazandırabiliyor. Sei Network'un attığı tweet'e baktığımızda ilk Sei'nin N F T'si burada diyor. sekiz Kasım'dan sonra Sei'nin M T S ağında ondan fazla işlem gerçekleştiren cüzdan, cüzdan adresleri artık bir Şafak Sei N F T'si basmaya hak kazanıyor. Birini ele geçirmek isteyebilirsiniz diyor. Arkadaşlar bu işlemi nasıl yapacağız? Şimdi detaylı bir şekilde onlardan bahsedeceğim. Videoya geçmeden önce her zaman hatırlattığımız gibi kanalımıza abone olabilir. Güncel duyurulardan yararlanmak için Telegram kanalımıza gelebilirsiniz. Açıklama bölümüne linkini paylaşacağım. Arkadaşlar bu sayfanın linkini atacağım sizlere. Sadece buradan ücretsiz bir şekilde, kolay bir şekilde işlemler gerçekleştireceğiz ve airdrop alma ihtimalimiz bir adım daha artmış olacak diyebiliriz. Öncelikle bu linke tıkladığımızda Connect Wallet dediğimizde Keplr ya da Leap cüzdanını kullanabilirsiniz. Ben Keplr'ı kullanmayı tercih ediyorum. Keplr'e tıkladığımızda tabii ki kurumsuz bir şekilde geleceği için istediğiniz platforma kurabiliyoruz. Chrome kullandığım için Chrome seçiyorum. Add to Chrome diyorum. Uzantı ekle diyorum. Bilgisayarımıza kurulmuş oluyor Keplr Wallet. Şöyle tıkladığımızda direkt bir sayfaya gönderiyor. Hesabınız yoksa Create New Account diyorsunuz. Eski hesabınız varsa Key'lerle birlikte import yapabiliyorsunuz. Create New Account dediğimizde bizlere şu kelimeleri veriyor. Bu kelimeleri kaydediyoruz tabii ki güvenlik açısından. Ben buraya hesabımı giriş yapacağım. Zaten benim kullandığım bir Keplr Wallet cüzdanı var. Cüzdanımızı kuruyoruz arkadaşlar. Ben de zaten hali hazırda kullanılmış olduğu için ben kendi hesabıma giriş yaptım. Burada Cosmos Hub beliriyor. Bunu biz buradan connect dediğimizde otomatik olarak eklenmiş olacak oraya. Gördüğünüz gibi sei testnet eklendi. Açıyoruz. Normalde bakiyemiz sıfır olarak görünüyor. Ben bu işlemi yaptığım için şu N F T'yi verecek arkadaşlar bizlere. Ben bu işlemi yaptığım için bakiyem görünüyor. Peki bunun için ne yapacağız? Connect Wallet birinci aşamayı tamamladık. İkinci aşamada da bizlerden on tane işlem yapmamızı istiyor. Bunun için e, dilersek videonun altına wallet adresimizi yazıp birbirimize gönderim yapabiliriz. Ama bunun daha kolay bir yolu var. Biz buradan on tane işlem istediği için bizden Discord kanalına geldiğimizde arkadaşlar şuradan herhangi bir adresi kopyalayıp Keplr Wallet'a geldiğimizde Send diyoruz. Adresi yazıyoruz. Amount'ta çok göstermedik. Düşük bir bakiye. Gönderim yapıyoruz. Send diyoruz. Approve diyoruz. Burada beklediğine bakmayın arkadaşlar. Yapıp şöyle yaptığınızda gönderilmiş oluyor. Bakiyenizin düştüğünü görüyorsunuz zaten. Tekrar bu işlemi yapıyoruz. Bu işlemi arkadaşlar on kere yaptığımızda ikinci adıma check dediğimizde kontrol ediyor ve onaylıyor. Üçüncü adıma geçiyor. Kontrol ettiğinde hata alırsanız arkadaşlar birkaç kere eksik yapmışsınızdır. Birkaç kere daha gönderim sağlayın. Aynı adrese gönderebilirsiniz. Sorun olmuyor. Bunları yaptıktan sonra sayfayı yenileyip check dediğinizde üçüncü adıma atıyor sizlere ve claim N F T diyor. Claim N F T'ye tıklayıp cüzdanda bağlantı istiyor. Approve dediğimizde onay veriyor ve biz bu N F T'yi almaya hak kazanmış oluyoruz. Peki arkadaşlar bu işlemleri neden yapıyoruz? Sei Network'ta dediğim gibi airdrop dağıtma ihtimali olan bir network. Bu tarz airdroplar güzel paralar kazandırıyor. Ücretsiz bir şekilde kazanabiliyoruz. Airdrop almaya aslında bir adım daha yaklaşıyoruz. O şekilde düşünebilirsiniz. Bildiğiniz üzere bu tarz etkinlikleri yapanlar daha çok kazanıyor. Ne kadar çok yaparsak o şekilde kazanabiliyoruz. Güzel bir airdrop dağıtımda da güzel paralar kazanacağımızı düşündüğüm bir airdrop. O yüzden paylaştım sizlerle. Bu tarz videoların devamı için Sei Network ile ilgili olsun, diğer testnetlerle ilgili olsun, güncellemeler geldiğinde yapabileceğimiz işlemler olduğunda tekrar videolarını çekmeye özen göstereceğim. Bu tarz paylaşımlar ve videolardan anında haberdar olabilmek için Telegram kanalıma gelebilir. Kanala abone olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarla destek olmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.